Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Abime 1 Nisan şakası yapıyoruz. Arkadaşlar, Ensar Rohat Abukan kanalına bayağıdır video gelmiyor. Biz de işte bu videoyu yapacağız. Şu an 1 Nisan değil ama 2 Nisan, bir şey olmaz. Çünkü şaka yapmadığımız için bugün yapacağız. Şimdi abim uyuyor. Şimdi onun kafasına su dökeceğim. Hadi geçelim. Arkadaşlar, şimdi suyumuzu dolduralım. Hemen buradan doldurayım. Çok oldu. Birazını dökeceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyumuz burada gözüküyor galiba. Arkadaşlar, şimdi ben kamerayı bir yere sabitleyeceğim. Sabitleyince görüşürüz. Şimdi suyu dökeceğim. Sessiz konuşuyorum ki uyanmasın. Lan. Arkadaşlar.
Kulağıma su girdi. Ne yapıyorsun lan?
1 Nisan.
Oğlum ne yaptın ya?
1 Nisan.
Yatağım. Niye uyandırıyor ya? Ya ne yaptın? Ne yapıyorsun oğlum? Çekme.
Arkadaşlar, videoyu durduruyoruz burada. Daha çok şakalar yapacağız abi sana.
Ya yürü git lan. Git. Merhaba arkadaşlar. Ensar biliyorsunuz bana 1 Nisan şakası yaptı. Ben de ona şimdi 1 Nisan şakası yapacağım arkadaşlar. Kamerayı sabitleyeyim. Şimdi Ensar'ı çağıracağım. PlayStation 5 bozuldu diyeceğim arkadaşlar. Şimdi o görür. Bana ne yaptı? Üstümün haline bakın. Şimdi televizyonu açmalıyım lan. Kumanda nerede? Heh. Arkadaşlar ben gözüküyorum. Şu an açıyorum. Ensar!
Ne var ya?
Ensar, çok önemli haberim var.
Ne günü
Oğlum, PlayStation bozulmuş.
Ya açma.
Ya al bak, al bak. Çalışmıyor. Ver bana, bana getirdi. Sağ ol.
Aa, sen hak etmiyorsun.
Oğlum ne yapıyorsun nimeti? Bak al, kendin kontrol et, bozmuşsun.
Sen kendi kolunu bozmuşsun.
Bak.
Ama bundan veremeyeceğim. Zaten bu bozulmuşsa seni döveceğim.
Aa!
Oğlum bak.
Çalıştı oğlum.
Ya ne yaptın ya? Bozulsaydı ne olacaktı?
Be. Koltuk.
Aa, bugün bir
2 Nisan, 1 Nisan. 1 Nisan. 1 Nisan.
Hayvan gibi bağırıyor ya.
Duy ya, duymuyorsun ya. Bak kamera orada. Ver.
Kapattım.
Tabii de kapatalım. İyi ki buradan gördüm ha. Hadi balığa bakalım. Aa!
Dinlenmem odana almadın değil mi?
Arkadaşlar Ensar çok güzel şaka yapıyoruz. Devam ke.
Arkadaşlar deli telefonu burada unuttu. Ben şimdi ona ne şakası yapacağım? O her zaman geliyor burada PlayStation oynuyor. Buraya geçecek tabii ki özel koltuğu bu. Ben de şuraya geçeceğim. Hayır, ben şuraya geçmeyeceğim. Bunun arkasına geçeceğim. Yastık alacağım elime bir tane. O yastıkla kafasına vuracağım. Hemen arkasına saklanacağım. Neyse. Şimdi saklanıyorum.
Biraz PlayStation Açıldı değil mi telefon? Bu çikolata ne kadar çok baskı yapıyor ya. Ne yapıyorsun lan orada? Ne yapıyorsun?
1 Nisan.
Aa, yapma.
Ya. Sen niye telefon?
Aa, kamera orada. Aa.
Arkadaşlar Kör Abbas.
Lan. Merhaba arkadaşlar.
Nasıl görmedin oğlum?
Ah, bir Nisan. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye.